Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızdayım. Sizler için güzelim Birce Akalay'dan yepyeni görüntüler paylaşmak istedim. Sevilen oyuncudan daha bir yeni keyifli paylaşımlar geldi. Görür görmez hemen video şeklinde düzenleyip kanalımda sizler için sunmaktayım. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer sizler videolarımı beğenip bana destek olmak istiyorsanız kanalıma abone olup destek olmayı unutmayalım. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizleri daha fazla yormayayım. Yepyeni bir video ile yeniden karşınızda olacağım. Hoşçakalın arkadaşlar. Sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Takipsiz kalmayın.